Burası Citizen olmalı. Sherlin böyle söyledi. Yine de bir kontrol edeyim. Lütfen söyler misiniz bayım? Aa, bir dakika. Sersem adam.
Ne dediniz?
Aa, şey hayır, aa, size değil. Sınıf arkadaşıma. Üniversitedeyken böyle derdik. Bayağı yapışkan, Bay Şişko gibi bir lakap. Ee, ona Sherlin'den bahsedeyim. Alo.
Neden bu kadar geç açıyorsun?
Ne? Benim de işlerim var. Sabah erkenden kalkıp bütün gün senin aramanı beklediğimi mi düşünüyorsun sen?
Sanki ben de seninle konuşmaya bayılıyorum.
İstemiyorsan kapatabilirsin. Görüşürüz.
Dur, kapatma. Özür dilerim, konuşalım. Bugün tersinden mi kalktın sen? Neden böyle kabasın?
Çünkü sana karşı kibar olmama gerek yok. Birini arayınca önce selam verirsin. Ama sen açar açmaz benimle kavga ediyorsun. Müsait değildim. Neden aramıştın sen?
Aa, bir şey söyleyecektim. Arkadaşım olduğun için seninle paylaşmak istedim. Ama sen bana kaba davranıyorsun. Neyse, önemli değil. Kapatıyorum.
Hayır bekle. Özür dilerim. <laughs> Sana neden kaba davrandığımı bilmiyorum. Bazen çizgiyi aşıyorum. Söylediklerim için özür dilerim. Alo? Orada mısın sen?
Neden bir anda sustun? Konuşsana. Konuşman hoşuma gidiyor. Beni rahatlatıyor. Özellikle de hatalarından bahsedip özür dilemen. Devam et. Bölmek istemedim. Bu yüzden sustum.
Aman tanrım! Karan!
Tamam tamam tamam, üzgünüm. Bak ne diyeceğim. İyi haberlerim var. Beni Güney Afrika'da düzenlenen bir turnuvaya seçtiler. Ayrıca şunu bil. Turnuvaya jürinin kızını etkilediğim için seçilmedim. Hakkımla seçildim.
Biliyorum. <laughs> Sadece şaka yapmıştım. Seninle uğraşıyordum. Senin adına gerçekten çok mutlu oldum ben. Tebrik ediyorum. Alo. Neden yine susuyorsun Karan?
Çünkü beni böyle övdüğünü duymaya pek alışkın değilim. Garip geliyor. O gün çok iyi demiştin. Ben en iyisiyim. Sen de aynı fikirdesin. Sen neredesin?
Aman tanrım, saçma sapan konuşmaların yüzünden önemli bir şey söylemeyi unuttum. Kimi gördüm biliyor musun? Sherlin'i. Yanında bir adam vardı. Hatta ona sarıldı bile. Onları birlikte gördüm. Ama adamın yüzünü göremedim işte. Çünkü tam önlerinde bir seyyar satıcı vardı. Hiçbir şeyi net göremedim. Citizen diye bir mekana gideceklerini duydum. Ve ben şu anda o mekandayım. Daha fazla dinleyecektim ama onlara yaklaşırken neredeyse kaza geçiriyordum.
Ne?
E, iyi misin?
Evet ama az kalsın araba çarpıyordu bana.
Tamam. Ben birazdan orada olurum, tamam mı? Yakındayım. Beni orada bekle. Tek başına girme.
Tamam ama çabuk ol. Tamam, görüşürüz.
Bu harika. Turnayı gözünden vurduk. Turnuvadan dönmeden bir şey yapamam sanıyordum. Bir şey bulamam sandım. Ama bugün Sherlin'in maskesini düşürebiliriz. Biz Sherlin'in maskesini düşürürken abim de orada olmalı. Abim bunu görürse düğünü hemen iptal eder.
Bunda değil. Ee, bana Avustralya'daki toplantılarımın dosyalarını getirir misin Salil? O dosyalarda Prithvi ile ilgili bir şeyler olduğuna kesinlikle eminim.
Tabii efendim.
Bay Naik gelecekti. Arayıp bir sor. Bugün dört toplantım daha var. Hadi biraz acele et. Efendim Karan?
Neredesin?
Bu çok aptalca bir soru Karan. Nerede olacağım? Tabii ki ofisteyim. Bugün bir sürü toplantım var. Biliyorsun, ben de seninle Güney Afrika'ya geleceğim.
Bunları boş ver abi. Söyle bana. Citizen'ı biliyorsun. Kaç dakikada gelebilirsin?
Çembur'dakini mi diyorsun?
Evet abi, orası.
E, yarım saate gelebilirim ama neden sordun bunu?
Söyleyemem. Sherlin'i suçüstü yakalayınca söyleyebilirim.
Bir şey sordum Karan. Söyler misin?
Ha, bir şey yok. Sadece bir gerçek ortaya çıkacak. Sen de orada olmalısın.
Sanırım Prithvi'den bahsediyor. Prithvi ile mi alakalı?
Evet, Prithvi ile alakalı. Buraya gelmelisin.
Sana uzak durmanı söylemiştim Karan. Tamam, hemen geliyorum.
Görüşürüz.
Alo Salil, e, bugünkü bütün toplantılarımı iptal et. Hayır, önemli bir iş için dışarı çıkmalıyım. Tamam. Karan Prithvi'yi suçüstü yakalarsa ondan sonsuza dek kurtuluruz.
Neden telefonuma bakıp duruyorum? Shristi'yi aramalıyım. Hayır, olmaz. Neden arayacakmışım ki? Son konuşmamızda biraz eğlenmek istemiştim sadece. O yüzüme kapattı. Hayır, onu arayamam. Olmaz.
<laughs> Aslında bu benim hatam. <laughs> Ona papağan dedim. Yani bana sinirlenmesi çok doğal aslında. En iyisi Şirişti'yi arayayım ben. Ha, bakalım ne yapıyor. Pekala Shristi.
La la la. Beni hangi yüzle arıyor bu? Sanırım yine benimle dalga geçecek. Ona dersini vereceğim şimdi.
E, yine e, meşgule attı. Onu aramamalıydım. Hı. Aklı başına geldi. Selam Sırık, ne haber?
Ne oldu? Yoksa sana hastaneye kaldırıldığımı mı söylediler?
Neden böyle kabasın? Sadece nasıl olduğunu sormak istemiştim ben.
Hmm, anlıyorum. Senin ne kadar sersem olduğunu biliyorum. Beni sürekli arayarak rahatsız etme. Yoksa gününü görürsün. Niye aradığını biliyorum. Saçlarımla alay etmek istiyorsun. Dalga geçip bana gülüyordun değil mi? Sana bu hakkı kim verdi? Kim verdi? Söyle. Moda hakkında hiçbir şey bilmiyorsun ve konuşuyorsun. Bunu asla unutmayacağım. Anlıyor musun?
Shristi, gerçekten çok sersemsin. Beni hep yanlış anlıyorsun. Seni o halde görmek beni şaşırttı. Bence saçın çok güzel görünüyordu. Ve rengine bayıldım.
Öyle mi? Beğendin mi? Öyleyse bana neden güldüğünü anlat hadi.
Çünkü gülmek sağlık için iyidir. Sence mutlu bir adam olmam sorun mu? Benim de hayattan zevk almaya hakkım yok mu? Söylesene bana.
Yani bu rengi beğendin mi sen?
Elbette. Bence akıllara durgunluk veren bir renkti. E, dinle Miçu. E, şey pardon, bir Shristi. <laughs> Senin zaten çılgın biri olduğunu biliyorum ama saçını yeşile boyattığını görmek beni gerçekten hayrete düşürdü. Çok, çok garipti. Yani hala şoktayım.
Pekala. Hala benimle dalga geçiyorsun. Ben kötü biri miyim? Beni çirkin mi buluyorsun yani?
Ah, lütfen ağlama. Ben sadece şaka yapıyordum.
Yalan söyleme. Benimle dalga geçiyorsun. Bu zamana kadar bana bir kere bile iltifat ettin mi? Bana hep deli diyorsun ve ben seni affediyorum. Şimdi ise bana çirkin diyorsun işte.
Özür dilerim ben... Yani şey şaka yapıyordum. Ciddi değildim. Çok konuşuyor olabilirsin ama bence sen mantıklı konuşuyorsun. İnan bana. Ve uzun boylu olmak kötü bir şey değil. Hatta gayet iyi bir şey. Mankenlerin hepsi uzun boyludur. Evet, biraz değişik yürüyorsun. Arada sırada düşüyorsun ama ben... Ben buradayım. Seninle ilgilenirim. Senin en sevdiğin özelliğin çok eğlenceli bir insan olman. Ben bunu seviyorum. Beni çekiştiriyorsun ama hoşuma gidiyor.
<laughs> Seni sersem. Sadece dalga geçiyordum. Ağlamıyordum ki. <laughs> Sence oyunculuğum nasıl? Şaşırdın mı? <laughs>
Beni yine kandırdı. Yine tuzağa düştüm.
Söylediklerine bakılırsa benden çok hoşlanıyorsun.
Ben Şirişte'den hoşlanıyor muyum? Yani ben
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.